İçeriklerimi hazırlarken şöyle bir göz gezdirdim de arkadaşlar. Acaba insanların dedim en çok neye ihtiyacı var? Aslında e, baktığınızda çok nettir. Gerçekten ihtiyacımız olan şey tamamen zihin kalıplarımızı değiştirmekle. Çünkü hayatı öğrendiklerimizi, zannettiklerimizle, zan ettiklerimizle ilerliyoruz. Yani hayatın içerisinde bir şeyle karşılaştığımızda yaparım veya yapamamı e, hemen düşünce havuzumuzdan alıyoruz. Bir problemle karşılaştık, örnek kronik bir rahatsızlıktan bahsedeyim. Stres deriz, stresin altında bir sebebi vardır. Kronik rahatsızlıklarda da bu böyledir. Bir sonuçtur kronik rahatsızlık, geçmez, artık tedavisi yok denilir. Orada işte yumurta içeriden kırılırsa can bulurla yola çıkarak biraz da ruhsani tarafına, şifanın aslında dert neredeyse deva da orada kısmına biraz bakılması gerektiğini, örnek bir e, problem yaşıyorsun eşinle veya çocuğunla, neden çakışıyorsun, neden anlaşamıyorsun, iletişimde neden sorun yaşıyorsun? Buna da bakılır. Çünkü ben referansımı annemden almışımdır. Annem gibi davranıyorumdur ve özellikle de neyi sevmediysem, annemde onaylamadıysam özellikle de bunun gibi davranırken bulurum kendimi. Bu nasıl oluyor? İşte tamamen düşünce havuzumuzdan geliyor. Ben e, şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında bizler bütün yaşamımız boyunca uyguladığımız her şeyi kodlarımızdan, düşünce havuzumuzdan alıp ona göre uygularız. Peki bunu değiştirmek mümkün mü? Tabii ki mümkün. Çünkü bu kadar insan düşüncelerini değiştirince e, dil değişiyor. Dil değişince hayatı değişiyor. Ne söylersen onu yaşarsın kelimesi boş değil. Biz artık yetiştik, kendimize sahip çıkıp kendimizi tekrardan yetiştirebiliriz.